Ne diyorsun? Neyi açtım oğlum? Hiçbir şey açmadım.
YouTube açtım.
<laughs> YouTube'umu açtım.
Evet.
Arkadaşlara merhaba de bakayım.
Merhaba arkadaşlar, bugün Türkiye'ye gidiyoruz.
Arkadaşlar sürpriz olmuş oldu. Gerçi söylemiştik bir videomuzda.
Evet.
Türkiye'ye gideceğiz diye. Onu belki yayınlamadık henüz daha.
Kedicik de burada. Kedicik.
Evet arkadaşlar, Türkiye'ye gidiyoruz. Arabamızla hazırlığımızı yaptık. Orayı çekemedik. Benim aklıma gelmedi. Kusura bakmayın. Valizlerimiz hepsi hazır. Şimdi Türkiye yolculuğu. Burada da kim var?
Ben.
Burada da Ponçik Hanım var. Ponçuk. <laughs> Kafaya bak. Küçük yumurta kafa seni.
Yumurta kafa.
Alara.
Hiç hevesli değilim.
Ha?
Hiç hevesli değilim. İstemiyorum ben.
Hiç hevesli değil misin?
Evet.
Arabayla gideceksin diye mi?
<laughs>
Uçakla hemen mi istiyordun? <laughs> Arkadaşlar arabayla 2,5 günde mi?
Kafa.
Öyle bir şey varıyoruz herhalde. Evet. Yani sizinle şöyle 3 gün boyu yolculuğumuz yapalım artık. <laughs> Ben kısa kısadan gene gösteririm sizlere. Arkadaşlarım hemen merhaba da demedik. Öylece başladık.
Tabii ki.
Merhaba arkadaşlar.
<gasps> Ne kadar ayıp.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar hepinize. Hepinize merhaba. Biz de oraya geliyoruz. Görüşmek üzere diyelim. <laughs> Talha, yarışa mı girelim? Ne yarışına? Ne anlaşmaya girdik? Bir oyuna girdik arkadaşlar. Ne yapacağız kızım Talha?
Kim birinci uyumazsa o kişiye sürpriz var.
En son uyuyan kişiye kazanıyor.
Kaybeder. Ha, ay, ay.
Önce kim uyursa o kaybediyor.
Evet, sürprizler var arkadaşlar.
Tamam, o uyumayan kişiye hediye alacaksınız.
Sen de oyna değil mi?
Ben de. Ben de varım. Alara da var.
Sen var mısın baba?
Talha da. Bakalım kim kazanacak değil mi oğlum? Babayla girmeyelim. Baba kazanır yoksa.
Ben böyle geçerim.
Kızdı.
Anneye söz verdik.
Ama
Hadi bakalım. Yolumuza devam arkadaşlar.
Yani ailemiz
Şu şekilde bir saniye. Şunu bir indireyim. Bakın. Yoldayız. Türkiye'ye gidiyoruz. Vatana gidiyoruz.
Şimdi benzine birbirimize devam
Almanya'dan Almanya'yı bırakıp Almanya'yı terk edip gidiyoruz Türkiye'mize de.
şey aldık.
<laughs> Hadi bakalım devam.
Şeyi benzin satıyor.
Çeşyen'e girdik arkadaşlar. Buralar Çeşyen. Almanya'dan çıktık. Değil mi oğlum? <laughs> Alara, yolculuk nasıl kızım?
Ay etrafa bakın.
<laughs>
İyi de arkadaşlar.
Yola mı bakıyorsun? Haritayla benim kızım. Bir şansım var Talha.
Oynamasam.
Arkadaşlara de bakalım ne yaptık biz.
Ben uyudum.
Biz oyun oynadık değil mi oğluşum?
Ama ben uyudum.
Kim en geç, en sona kalır uyumazsa sürpriz kazanıyor arkadaşlar. Bir sürpriz alacağız o kişiye. Ama benim oğluşum ilk başta Ponçik elendi. Ponçik Hanım hemen uyudu. İkinci Talha beyefendi uyudu değil mi oğlum? Sen de elendin Talha. Ama
Ama olur oynamak şansım. Çünkü öbür günde şansım var.
öyle mi diyorsun?
Evet.
<laughs> Ama uyumuş oldun.
Gelmeden önce oynayacağız.
Öyle mi yapacağız?
Aha, ama daha şimdi de oynuyoruz.
Seni yerim ben. Arkadaşlar normalde elendi işte. Aslında bakılacak. Alara, Talha anne kaldı. Bakalım kim sona kalacak.
Yine ben de oynuyorum.
Tamam. Bu arada neredeyiz biz? Bratislava'dayız arkadaşlar. Yolumuz Bratislava şu an. Molası verdik. Ponço.
Verme ne kadar var.
Ponço. Bana bakışım. Geldim. Annesinin balı bu.
Anne. Anne.
Şöyle balım, şöyle balım.
Bak burayı elle.
Evet, yabancı ya buralar, korkar birazcık.
Hangi?
Alara, iyi misin? Yaşıyor mu?
Şu an ölmedim de uyumadım.
<laughs> Bakalım kim kazanacak?
Ben de daha öyle.
Talha gitti artık. Sen elendin, uyudun. İlk önce bu hanımefendi elendi, ikinci sen elendin.
Nein. Üçüncü.
Yap yap. Alara arabanın baban kafasına baksana.
Bratislava'da mola veriyoruz arkadaşlar. Yolumuza devam edeceğiz daha. Daha birçok yolumuz var.
Alara.
Lara, nerelere geliyoruz? Yollara bakın. Dağlara bak Alara. Ne tarafa doğru gidiyoruz? Bu sene Yunanistan tarafından gidiyoruz değil mi oğluşum? Alara'nın şarjı bitmiş.
28.
Tünele girdik değil mi kızım?
Ha?
Talha? Yaşıyor mu? <laughs> Saça başa bak. Ne hale gelmiş benim güzel kızım. İyi misin?
İyi.
<laughs> Talha, senin durum nasıl?
İyi.
İyi misin? Talha bak, dağın içine gireceğiz şimdi.
Euro Ali Ançe. Euro Ali Ançe ne demek?
Ne?
<laughs> Yolculuk vurdu artık.
Göndere güzel oynuyordu.
Vurdu mu artık?
Bir tane göndere oynasın. Sana bak. Alara'ya bak şimdi. Sana başlıyor. Karşıya geçti şimdi.
Yarışı kim kazandı?
Demin şuradaydı.
Neye?
Şimdi orada.
Yarışı.
Şuraya bak şuraya.
Hiç kimse.
Ne yarış yapmıştık? En son kim uyanık kalırsa ona sürpriz demiştik.
Uyuma, uyuma. Da.
Kim kazandı Talha?
İstediği şeyi. Arkadaşlar ilk başta Ponço Hanım zaten iptal. <laughs>
Ondan sonra ben.
İkinci Talha Beyefendi elendi. Üçüncü buradan hanımefendi mi elendi diyelim. Dördüncü ben, kazanan Babişko oldu.
Arkadaşlar ben oynamıyordum ki.
Bak şimdi de oynamıyormuş.
Ne yapacağız?
Ah, Allah. Kazanan Babişko oldu.
Ama daha ikinci tur oynuyoruz.
Arkadaş. İkinci tura mı geçelim?
Arkadaşlar neydi?
Yine uyursanız ne olacak? Ama şimdi ne var biliyor musun?
Ne?
4 saatten Türkiye'ye giriş yapıyoruz oluşu. 4 saatten geldik arkadaşlar.
Şöyle tut, şöyle.
Türkiye'mize geldik yani.
Tabii içeri alırlarsa.
Ya.
İçeri alırlarsa diyor. Belli bir saatte alıyorlarmış. Onu ben bilmiyordum.
35 TL diyor, ne var ya?
Bakalım baba içeri aldırabilecek mi bizi?
30.000 TL.
Buralar Yunanistan arkadaşlar.
Gidiyoruz ve orada da deniz mi vardı?
Şarkı açsan olur mu?
Nerede?
Babu şarkı açsan olur mu?
Bak deniz şeydi. Gözükmedi. Çok güzel gözüküyordu aslında. Arkadaşlar girdik Kapıkule'ye.
Hala burası işte bak Türkiye'ye giriş gördün mü?
Türkiye'ye giriyoruz.
Bizim bayraklar bak buradan geçecek şimdi.
Aa, evet. Türkiye mi gireceğiz buraya geçince?
Evet. Arka taraf.
Arkadaşlar günaydın. Neden günaydın? Çünkü çok erken vakitteyiz.
Lan.
Araba 2 gündür
Anneciğim.
eşimle Türk sırf yolda olduğumuz için çok yorgun düştük.
Ya bu inek hareket etmiyordu. Bak durmuyor.
Ama Türkiye'mize giriş yaptık. Burası Türkiye'miz arkadaşlar.
Nasıl dönüyor? O da anlamıyor.
Edirne'deyiz. Değil mi oğluşum?
Beraber.
Gel bakalım arkadaşlara. Neredeyim de söyle bakalım, nasıl, mutlu musun?
Türkiye'deyiz.
Mutlu musun?
İskender.
Alara İskender derdinde, ben İskender yiyecek. <laughs> Evet, yolculuğumuzun videosunu bu şekilde sizlerle paylaşmak istedik arkadaşlar. Umarız tekrardan başka bir videoda görüşmek üzere diyelim şimdilik. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Aşağıya falan da çıkarsın geçersin. Aşağıya da çık geçersin. Öbür köprü de öbür tarafta mı?
Köprüye geldik Talha. Bak.
Bu da yeni köprü mü? Yani eski.
Osman Gazi Köprüsü arkadaşlar.
Yok bu normal her zamanki gibi.
Evet. At gemilere bakın.
Suyun üzerinden gideceksin Talha.
Gemilere.
O gemiyi demiştim.
90'la gideceğim babacığım. Gemilere bakın lan.
Tatlarlara bakın.
Polis amca bekliyor bizi orada.
Orada su gözüküyor değil mi? Bak oralar.
Önde bir polis amca var.
Polis amca. Polis amca hızlı gidenleri yakalıyormuş.
Öpüyormuş.
Öpücük mü veriyormuş?
Gördün mü aşağı tarafa bak. Hatta 80'lere de yavaş yavaş daha güzel. Oğlum gemiye bak ne kadar büyük ha.
Dedim işte.
Gemiyi dedim işte ben.
Oradan bakınca şu karşıdakiler falan hep şey var. Onlar hep şey götürüyor Talha. Hani Almanya'ya biz bir şeyler alıyoruz ya. Almanya değil de her tarafa mal da onlar da götürüyor böyle tırların götürdüğü gibi.
Siz şurada durun, ben aşağı ineyim, bu köprüyü sallayayım şöyle.
Sallayamazsın ki. O kadar çok ağaç yok burada, o kadar çok yukarıda.
Balıkesir'den
Burası da Osman Gazi Tüneli arkadaşlar.
Osman Gazi miydi burada?
Evet. Talhacık, iyi misin?
Hı. Neyim?
Az kaldık.
Evet.
Arkadaşlar hiç söylemedik.
Baban gibi hiç gelmedi.
Arkadaşlar biz ilk önce Muğla'ya gidiyoruz.
Aslında.
Bir hafta sonra da Antalya'ya geçiş yapacağız değil mi oğluşum?